Anne,
Efendim kızım?
benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Hı. İtiraf vakti geldi öyle mi?
Ama kızmayacağına söz ver.
Yani bu evde öyle sözler verilmiyor biliyorsun Zeliş Hanım sen de. Hadi gel. Geç bakalım. Evet dinliyorum.
Ben Mahur ablayla konuştum.
Ne zaman?
Sabah okuldan kaçmadan önce.
Nasıl yani, o mu geldi seninle konuşmak için?
O geldi ama ben çağırdım.
Sebep ne Zeliş'ciğim?
Çünkü babamla evlenmesini istemiyorum.
Sen Mahur ablana böyle mi söyledin yoksa?
Daha doğrusu yalan söyledim ona. Annemle babam tekrar bir araya gelsin istiyorum dedim. Yani hep istiyorum tabii de sizin bir daha evlenmeyeceğinizi biliyorum. Aranız iyiymiş gibi söyledim yani.
Ah kızım ya. Neden böyle bir şey yaptın Zeliş'ciğim sen?
Çünkü babam hasta anne. Sen de gördün. Mahur abla üzülecek. Ben Mahur ablanın üzülmesini istemiyorum.
Yani Mahur ablan ne yaptı peki? Ne dedi sana?
Bilmem. Üzüldü tabii o da.
Aferin Zeliş'ciğim. Yani senin kafana eseni yapmakta üstüne yok kızım. Hani babam bir sen iki, siz ikiniz de delirteceksiniz beni en sonunda.
Ama anne.
Zeliş'ciğim hemen odana gidiyorsun. Ben söyleyene kadar da çıkmak yok. Hadi bakalım. Hadi. Alo, iyi akşamlar. Ee, bana yarın kurumun psikiyatrından randevu alabilir misiniz rica etsem? Ya müsait olmadığını söylerse durumun çok acil olduğunu söyleyin lütfen. Ya yarın muhakkak görmem lazım. Tamamdır. Çok teşekkürler.